Panther directly ahead of us! Come on! Load the gun!
Ich krieg dich.
Selam dostlar. Bugün sizlere katıl butonu ile bize katılan bir dostumuzun özel isteği üzerine tank filmleri önerileri ile karşınızdayım. Katıl butonu ile videoların devamının gelmesini sağlayabilir ve bu gibi içerik isteklerinde de anında karşılık bulabilirsiniz. Neyse, lafı daha da uzatmadan videomuza geçelim. Siz de dostlar abone olmak, videoyu beğenmek, belki bir fikrinizi beyan edip etkileşimde bulunmak gibi ufak desteklerinizi bizden esirgemezseniz sevinirim. Ve listeye Türkçe'ye Tankçılar diye çevrilmiş bir Rus filmiyle başlıyorum. Gerçek yaşanmış olaylardan esinlenilen Tankçılar filminde KV-1 tank ekibinin savaş alanında kahramanca çarpışmaları konu edinilmektedir. Savaş zorlu geçmekte ve savaş makineleri de sürekli arıza yapmakta, kayıpların sayısı bile belli olmamaktadır. Ancak tüm bu zorlu koşullara rağmen Kaptan Semyon Konovalov'un ekibi Tarasovski, Rostov bölgesinde Niznemityakin çiftliği yakınında 16 Alman tankı, 2 silahlı araç ve 8 askerli arabayı yok etmeyi başardılar. Bu zorlu şartlar altında elde edilen bu inanılmaz başarılardan dolayı da şu ana kadar Rus hükümetinin verdiği en büyük kahramanlık ödülüne sahip oldular. Ancak adları tarihe birer kahraman olarak kazınsa da bu zorlu mücadeleden kaptanın ekibinden sadece 3 kişi hayatta kalmaya başarabilmiştir. Ve sırada 2007 yapımı Redacted var. Irak'taki bir yerde konuşlanmış olan küçük bir Amerikan askeri birliği üzerine odaklanan Redacted, farklı bakış açıları ile bu askerlerin karşılaştıkları durumlara verdikleri tepkileri, yerel Irak halkına karşı tutumları ve her iki taraftaki medyanın bu olayları nasıl yansıttığını konu ediniyor. Ve sırada 2016 yapımı Panfilov's 28 Men filmi var. 1941 yılı Moskova yakınları. Nazi güçleri tüm birlikleriyle Rusya'yı işgal etmiş durumda ve Moskova yakınlarına 54 adet tank konuşlandırmıştır. Moskova'yı ele geçirdikleri an 2. Dünya Savaşı son bulacak ve Rusya sömürgeleştirilecektir. Ancak Kızıl Ordu'ya bağlı General Ivan Panfilov ve 28 adamı bir mucize yaratmanın peşindedir. Ellerindeki eski teknolojik silahlara ve imkansızlığa rağmen Alman birliklerini Moskova'ya sokmamak için canlarını ortaya koyarlar. Bu direniş savaşın gidişatını sonsuza kadar değiştirecektir. Savaş muhabiri olarak çalışan Vasily Korotev'in kendi günlüklerinden alınan ve gerçek bir direniş destanına dayanan Rus filmi. Efektleri de ekstra dikkat çekici.
И никто не геройствует, потому как незачем. Спокойно жьем танки.
Ve sırada 1965 yapımı Battle of the Bulge filmi var. 2. Dünya Savaşı'nın sonları. 1944 aralığında Hitler son kozunu oynamak üzere Belçika üzerine 250 bin asker ve 1000 tane yeni panzerlerinden gönderir. Şok bir baskınla 80 bin kayıp verdirip Amerikan kolordusunu ezerek ilerleyen panzer tümenini durdurmak müttefikler için çok zor olacaktır. Ve sırada 1970 yapımı Patton filmi var. Film 1943 yılında 2. Dünya Savaşı'nın Kuzey Afrika cephesiyle başlar. Savaş tarihinin en egzantrik komutanlarından biri olan tankçı General George S. Patton Jr.'ın karşısında Çöl Tilkisi lakaplı ünlü Alman Mareşali Rommel vardır. Askeri dehasının yanı sıra savaş tarihini de çok iyi bilen Patton, Rommel'ın yazdığı kitapları da okumuştur ve onun taktiklerini kullanarak Çöl Tilkisi'ni Kuzey Afrika'dan sürer. Bu başarısı üzerine korgeneralliğe terfi ettirilerek Sicilya'ya gönderilir. Burada müttefiklerin diğer bir ünlü komutanı İngiliz Mareşal Montgomery ile bir rekabete girer. Kimi zaman üstlerinin emirlerine itaatsizlik eden, bencil, boşboğaz ve küfürbaz bir asker olan Patton'ın bu huyları onun askeri dehasının önüne geçer. Disiplin takıntısı yüzünden bir hastane teftişi sırasında korkaklıkla suçladığı hasta bir eri tokatlaması ve ona herkesin içinde hakaretler yağdırması kariyerini tehlikeye sokar. Ve sırada 2018 yapımı T-34 filmi var. 2. Dünya Savaşı sırasında bir grup Rus askeri Almanların eline esir düşer. Ekip esaretten kurtulmak için T-34 model tankla kaçmaya çalışır. Fakat tank hasar görmüştür ve tüm imkansızlıklara rağmen bu görev yerine getirilmelidir. 2. Dünya Savaşı'nın kaderini belirleyen makinelerden olan Rus yapımı T-34 tankıyla kaçışın ve mücadelenin öyküsünün anlatıldığı harika bir film. Ve sırada 1977 yapımı A Bridge Too Far filmi var. 2. Dünya Savaşı bitmek üzeredir. Almanlar Fransa'da yenilmek üzerelerdir ve müttefik güçler Normandiya çıkartması sonrası Ren Nehri üzerindeki bir köprüyü ele geçirmek için paraşütçü birliklerini sınıra indirirler. Fakat yapılan stratejik bir hata sonucu paraşütçüler köprünün çok uzağına indirilir. Market Garden adı verilen bu operasyon bir takım yanlış istihbarat ve stratejiler sonucu tam bir felakete dönüşür. Çünkü askerler Alman ordusunun en güçlü olduğu noktalardan birinin tam ortasına düşmüşlerdir. Cornelius Ryan'ın uzun araştırmaları sonucu yazdığı kitabından uyarlanan Richard Attenborough imzalı film, İngiliz Mareşal Bernard Montgomery'nin başarısızlıkla sonuçlanan planının müttefik askerlerini ne gibi bir zor durumla karşı karşıya bıraktığını anlatan 2. Dünya Savaşı'na dair en gerçekçi savaş filmlerinden birisi.
Ve sırada 2010 yapımı Fortress of War filmi var. Film 1941 yılının Nazi Almanyası ile Rusya topraklarında meydana gelen olağanüstü akınlardan bir tanesini konu alıyor. Almanya'nın Nazi ordusu bu sırada orada bulunan Brest Kalesi adlı bir yeri almak için planlar yapar ve Nazi ordusu beklenmedik bir şekilde muazzam bir direnişle karşı karşıya kalır. Bir miktar Rus tarafından tam 9 saat boyunca direnişe maruz kalan Nazi ordusunun Ruslara karşı yapacakları da yine dikkat çekiyor. Bu film aynı zamanda gerçek hayatta da Brest Kalesi'nin alımını konu alıyor. Gerçek bir yaşamdan esinlenerek çekilen bu filme bazı kurgular da eklenmiş, çok iyi bir şekilde tasarlanmıştır. Film aynı zamanda hem tarihi hem de aksiyon türünde bir filmdir. Ve listenin ilk sırasında hiçbirinizin şaşırmayacağı ve eminim birçoğunuzun, en azından bu başlığı görüp gelen birçoğunuzun izlediği bir film var. Ama yine de bahsetmeden geçemeyeceğim. 2014 yapımı Fury. 1945 yılının Nisan ayında 2. Dünya Savaşı'nın son ayları. Avrupa cephesinde müttefikler son kozlarını oynarken savaş ile yoğrulmuş ordu çavuşu War Daddy bir Sherman tankını yönetmektedir ve düşman hattı ardında ölümcül bir vazife üstlenen 5 kişilik bir ekibi vardır. Çok az sayıda ve yeterince silahı olmayan War Daddy ve adamları Nazi Almanyası'nın kalbini vurmak için kahramanlıkları içinde tehlikeye atılmaktadır. Bu videoda sizlere ana metninde tankları işleyen birbirinden harika savaş filmlerinden bahsettim. İlerleyen videolarda ne tarz bir içerik görmek istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Ayrıca bize destek olmak için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.